Kızım yok.
Ne bu telaş ya?
Cüneyt Efendi.
Zeynep nerede?
Hakikati anlatacaksın. Tamam. Tamam. Yanacaksın.
Allah kimseye kaldıramayacağı yük yüklemez. Sevdiğim birine, bile isteye zarar veren birinin gözünün yaşına bakma. Göğsünün daraldığını biliyoruz.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Ağyarım ağlasın bana, hem yarım ağlasın.
Sarıl bana,
Zeynep beni bekle.
kapanmadan. Sarıl bana,
Mutlaka döneceğim.
Sarıl bana, sarıl da.
Söyle.
Canı cana katsan da,
Kim önleyebilir buluşmamızı?
Yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da,
Oyun bitti.
Zeynep.
Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan
Zeynep.
Cüneyt.
ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten.
Nöbetini tutamadım.